Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece on dakikada hazırlayıp fırına koyabileceğiniz mayasız nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bu tarifimi deneyin diyerek hemen tarifin ayrıntılarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı yoğurdu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sonrasında bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı elma sirkesi, dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son unu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bir diğer taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Poğaçaları hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağım. Güzelce karıştırdım ve şimdi yavaş yavaş un ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Yine tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun bir bölümünü ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Sonrasında hamuru tezgaha alarak yoğurma işlemine tezgahta devam edeceğim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırladığımız hamurun oldukça yumuşak olması gerekiyor. O yüzden unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Hamur ne kadar yumuşak olursa poğaçalarınız da o kadar yumuşak olacaktır. Son olarak spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurma işlemine geçiyorum.
Zaten hamur kolaylıkla toparlanıyor. Kıvamını aldıktan sonra fazla yoğurmanıza gerek kalmıyor. Toparlanan hamuru tezgaha alarak çok kısa süre yoğuruyorum. İsterseniz bu poğaçalardan bolca yaparak piştikten sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman oda sıcaklığında çözülmeye bırakın. Sonrasında ısıtarak afiyetle tüketebilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurdum. Sizlere şöyle ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi bu hazırladığım hamurdan yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum ve hazırlıyorum. Hazırladığım hamurları da fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Ben poğaçalarımı sade yaptım. Dilerseniz iç harcı koyarak da hazırlayabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme kullanmıyoruz. Her evde olabilecek malzemelerle çok pratik bir poğaça yapıyoruz. Vermiş olduğum ölçüden toplamda otuz adet mini poğaça çıkıyor. Tamamını hazırlayarak aralıklı olacak şekilde tepsiye diziyorum. Vermiş olduğum ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Poğaçaların tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerine biraz bastırarak düzeltiyorum. Yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Tamamına yumurta sarısı sürdüm ve son olarak kavrulmuş susam serpiyorum. Poğaçam artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. Ve yirmi beş dakikanın sonunda pişen poğaçaları fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Poğaçaların ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı ve artık poğaçamız hazır. Şöyle sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusu ve harika lezzetiyle gerçekten çok güzel oldu. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.